Biz 60 senelik bir firmayız. Yaklaşık 20 seneden beri de mobil sistemler üretiyoruz. Mobil koordinasyon araçları, komuta araçları, mobil sağlık tırları, konteynerları üretiyoruz. Bunlarla savunma sanayiindeyiz. Birçok firmanın komuta araçlarını üretiyoruz. Dünyada da birçok savunma bakanlığına ve sağlık bakanlığına bu ürettiğimiz ürünleri ihraç ediyoruz. Bizim ama görevimiz ve işimiz mevcut sistemleri mobilize etmek. Ve mobil sistemler üretiyoruz. Bunlar komuta, koordinasyon, örnek vereyim. 2011'de Suriye'den göç akın başladığında oradaki bu sistemi koordine edebilmek için yerleşik binalar olmadığından mobil sistemler gönderdik oraya. Bunlar hem kameralarla etraftaki görüntüleri alıp hem de sistemi gelenlerin kayıtlarını yapıp oradaki yerleşimi koordine ettiler. Daha sonra da bazı afet durumlarında, yangınlarda, depremlerde kullanılmak üzere komuta araçları ürettik. Bunlar da örnek verebilirim. Yani yangında kullanılan helikopterlerin orada yerleşim anında veya uzun süreli kullanımında bakımlarını yapabilmeleri için bakım konteynerleri ürettik. Bunlara iletişim sağlayabilmek için radarların konduğu komuta araçları ürettik. Genel anlamda savunma sanayine bu tür araçlar üretiyoruz. Ya da operasyonlarda sağlık araçları, ameliyathane yapılabilen araçlar, bunları üretiyoruz. Özellikle konteynerlarda biz otolift dediğimiz kendini kaldırabilen ve expandable, yani kendini kaldırabilen ve açılabilen, alan yaratabilen konteynerler üretiyoruz. Bunların avantajı kendini kaldırabilen olduğu için yükleme ya da indirme ya da yerinde kurmak için herhangi başka bir araca ya da teferruata ihtiyacı yok. Kendisi kendini tıra yükleyebiliyor ve bunları orada indirebiliyor. Expandable olduğu için de alan yaratıp içinde her şey de kurulu, hemen kullanıma geçebiliyor. Kendi enerjisini kendisi sağlayabiliyor. Suyunu, tuvaletini, elektriğini, her şeyini kendi sağlayabilen kompakt sistemler bunlar. Bir konteyner gibi gözükse de dışarıdan baktığınızda normal konteyner ebatlarında nakledilebilse de oraya gittiğinde genişleyebiliyor. 30-36 metrekareye çıkabiliyor bir 20 fitlik konteyner. 40 fitlik konteynerler 72 metrekareye kadar ulaşabiliyor. Gittiği yerde kendi kendine kurulabiliyor yarım saat içinde. Alkan Mobil olarak biz çeşitli sağlık bakanlıklarına, Peru, Güney Amerika'da, Türkiye Cumhuriyetler'de ki birçok Sağlık Bakanlığı'na mobil hastaneler ihraç ettik. Gene tekrar Türkiye Cumhuriyetleri, Afrika'da mobil sistemlerimizi yaygınlıkla kullanıyorlar. Bunlar mobil hastaneler olabiliyor. Mobil kreş üretiyoruz. Bunlar kullanılabiliyor. Bu tür mobil araçlarla ihracatımız giderek artıyor. Yurt dışında da bu işi en iyi yapan ya da büyüklük olarak da en iyi kapasitede dünyada ilk 10'a girmek için bir hedef koyduk kendimize önümüzdeki 5 sene içinde. İnşallah gerçekleştireceğiz. %100'e yakın, yani şöyle söyleyeyim, %100'e yakın bütün hidrolik sistemlerimizde, bizim otomatik denge sistemlerimiz ve PLC sistemlerimiz var. Bunları tamamen kendimiz tasarlıyoruz, kendimiz üretiyoruz. Yani %98 diyebilirim. Yani kullandığımız paslanmaz saçları vesaireleri ithal sayarsak.